Selamlar arkadaşlar. Bu bir tekrar bir duyuru videosu. Neden? Çünkü hala bu kanala izlenme geliyor. 8500 kişi ziyaret etmiş. Bu kanala artık yeni video koymuyorum. Tamam, eski videoları izliyor olabilirsiniz ama abone olan da var. Bu kanala abone olmayın. Artık yeni kanalda videolar geliyor. Oraya abone olun. Tabii eğer beni sevdiyseniz, videolarımı beğendiyseniz yeni kanalıma abone olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında tüm yani yeni kanalın linkleri, yani yeni <laughs> kanalın linki mevcut. Oradan tıklayıp da olabilirsiniz. En kötü de kanalımızın ana sayfasında yeni videolar bu kanalda diyerek yeni kanalımıza gidip abone olabilirsiniz. Dediğim gibi yeni kanalımız 5162 üye. E, yani yeni kanaldan devam ediyorum. Buradan da göstereyim. Bugün gelen videolar, 2 gün önce gelen, yani dün gelen videolar ve 2 gün önce gelen videolar diye göstereyim. Yani yeni kanala geçtik. Yeni kanala abone olursanız benim için de daha iyi olur. Sizin için de daha iyi olur. Yeni videolarıma ulaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.